Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün videoyu kalabalık bir şekilde açıyorum. Tülay ablam, Gülay ablam ve Songül ikizim. Ee, şimdi çok merak ediyorsunuz. Hemen videoda tanıtayım. Gülay ile Tülay ikiz. Benim bir büyüğüm arkadaşlar. Songül'le de ben ikizim. Ee, bilmeyenler için hemen açıklama yapalım. Bugün kalabalık güzel bir günlük vlog çekeceğiz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Haydi bakalım başlıyoruz o zaman kahvaltıdan. Ee, ilk baş höşmerim yapacağız arkadaşlar. Ee, höşmerime de malum keçilerde doğum yaptığı için e, keçi sütünü sağdım ben geldim. E, kaymağı koyduk. Bu şekilde bir höşmerim karalım dedik. Bakalım nasıl olacak.
Değil mi bak şu?
Bu yumurtaları haşlamışlar. Patates yapmışlar.
Şey, yumurtaları soyup da tabaklara koyayım dedim. O yüzden az az yaptım.
Ha, olur olur. Ya da kızartma yap.
İyi.
Şeye gideriz, yaylaya çıkarız.
Şimdi süt kaynadı. Kaymakla iyice özleşti, karıştı. Biraz tuz attım arkadaşlar. Şu şekilde de un ekleyeceğim. Biraz daha ekleyeyim. Bunu bir karalım, karıştıralım.
Şey, yumurtaları kızarttan mı yoksa böyle mi koyayım?
Bilmiyorum ki, isterseniz kesin.
Böyle böyle kesem ya, hani şeyde kızartmada birkaç tane var ya. Hoş bir şeyde yapacaksın ya, kuymakta yapacaksın ya.
Koyma da Gülay yapsın. Çıkacağım mı? Çıkacağım mı? Hadi çıkın.
Ben bu üstünü götürmemişim.
Tüh. Ben de keçileri sağdım. Keçi sütünden yapıyorum.
Nasıl olacak bakalım.
Tuz attınız mı?
Hı hı, attım.
Normalde keçi sütüyle böyle tadı değişik oluyor.
Ya. Hiç denemedim.
Beyaz keçiler var ya bizim zanalar.
Ee?
Onlara mesela pasta falan yaptığımızda tadı değişik oluyordu ya.
Keçi sütü güzel olur ya şimdi.
Peki tadı nasıl oluyor Tülay?
Güzel olmuyordu, ben sevmiyordum.
Ana güzel olmuyor diye bu.
Bir kere yaptıydık ya, yaş pasta mı ne yap, yok şey yaptıydık. Hmm.
Hatırlayamıyorum ki. Bembeyaz oldu zaten. Süt normalde sapsarı oluyordu. Keçi sütünden bembeyaz oldu.
Benim de koyunum kuzuladı. Ben de koyundan peynir çalacaktım.
Gölemez istiyorum ben de, sonbahar oldu gölemez diyor.
Gölemez neydi? Nasıl?
Peynir şey gibi, e, yoğurt gibi oluyor ama peynir.
Nasıl yapılıyor? Nasıl yapılıyor?
Tamam, bizim çaldığımız peynirler olmuyor mu işte? Yiyorduk ya.
Gölemez yaylada yıkanıyor mu?
İyi, iki dakikası varmış.
Tülay bir kaşık versene dostum, hemen çok altı yapışıyor.
İşte şurada var ki.
Ver dostum. Şimdi buna tereyağı ekliyoruz.
Şeyde de tekkede de değişik yapıyorlar bizim burada bu höşmerimi.
Nasıl? Nasıl yapıyor?
Höşmerimi şey yapıyor. Ee, bunu koyuyor, içine yağ koyuyor. Ee, yok kaymak koyuyordu. Hayır.
Şey yapıyoruz Büşra'da.
Yağ koyuyor, yağı koyuyor, şey de koyuyor, unu da koyuyor, bunu karıştırıyor. Kaymakla kızartıyor. Biz yağla kızartıyoruz. Onlar kaymakla kızartıyor.
Evet, Büşra da öyle yaptı.
Hı hı.
Geçen.
Kaymakla kızartıyorlar, yağla şey yapıyorlar, karıyorlar böyle hamurunu.
Bir tık daha yağ koyan mı? Koy koy, onun yağı az oldu. Ama yine tadı aynı oluyor. Güzel oluyor. Geçen gün yaptıydı.
Sen öyle mi denedin?
Ben öyle denemedim. Öyle yaptı. Ondan sonra güzel oldu yani. Sonra dün sabah da ben gardıydım. Benimki de bir fark olmadı. Tadı aynı oluyor. Köpük helvası da vardı. Köpük helvasından güzel oluyor ya.
Bir kahvesini hiç sevmiyorum ben ya. Ben sade seviyorum.
Şimdi altını açayım artık bunu. Bu kızarsın. Yağla.
Kahvaltıda neler var? Bu ne?
Şey neydi, güven miydi neydi?
Güvemdi herhalde. Halamınki de çok güzel olmuş bu.
Halamın çok güzel.
Halam içine bir şey katmış.
Erik ko- şey koymuş, elma koymuş.
Elma.
Elma mı koymuş? Şey koydum dediydi aynen o.
Evet. Elma koymuş, bir de şey yapmış. Ee, biraz su mu koymuş?
Al, alıç koymuş, alıç.
Alış koymuş.
Alıç, elma değil, alıç.
Elma da koymuş. Elma da rendeledim diyor.
Sen hangi ara yedin halamdan?
Geçen gün kahvaltıya gittik ya.
Hmm.
Sen yoktun.
Evet, ben de çok beğendim. Güzel olmuş.
Bu yazdan yaptığı kırmızı biberler, peynir, zeytin.
Yumurta.
Tamam, yumurta yumurtaları kes. Şimdi kuymak mı yapacağız?
Evet.
Gülay, Gülay yapsın bari.
Oğlan kızlar alır kız çok oluyor.
Şimdi ilk çeviriyoruz arkadaşlar. Şöyle artık düz bir kepçeye alalım. Şöyle bakın. Kızardıkça çeviriyoruz.
Öyle
Babama sormak lazım. Yani çıkmıyor benim.
Bunların gibi çıkar aslında ama.
Evet. Altını kısa. Yani buraya mı geçeceksin sen? Hadi geç. Görüşürüz. Tamam. Bence alacak. Gülay ablam da kuymak yapacak arkadaşlar. Şöyle tereyağına koyduk. Şimdi marketten yeni bardaklar aldım. Çay bardakları nasıl? Şık. Böyle su bardağı. Dostum elime bir tık yağı fazla koydum. Songül benim kafamı karıştırıverdi. Neyse.
Yavaş yavaş yavaş.
Dostum şey, şey, şey koyma çok. Çok koydu. Kaşık.
Biz kullanmıyoruz.
Bardak Hani.
Bardak eksik daha.
Evet, bardaklar eksik doğru dedi.
Olmazsa.
Güzel olur. Dostum seninki güzel oluyor. Ben yedim birkaç kere.
Teşekkürler.
Kaç kaşık koyuyorum bundan?
İki kaşık ya. Ne yapayım?
İşte ben üç gün çekeyim. Koy sen dostum.
Biraz kızarsın da bekle.
Yapıversen yağı korusun.
Kuşlarım bayağı yağlı. Geçen nelemiştik dedik.
Bunlar çok güzel yapmıştık ya.
Evet. O zaman o şeyi çok beğendik kahvaltı.
Songül benim kafayı karıştırdın sen, bir daha yağ girmeyecektin ha. Höşmerime bak, yağ içinde yüzüyor. Ne demek yağ girmeyecek? İki kere koydun ya yağ. Az gibiydi. Kaymağını çok koymuşsun yani. <laughs> Kaymağını çok koymuş.
Ne?
Ha, nereye gidiyoruz yahu?
Bu kadar kişi niye bindi bu arabaya? Arkada beş kişiyiz. Yaylaya gidiyoruz arkadaşlar. Sucuk ekmek yapmaya. Efe önde.
Bir şarkı açalım lütfen.
Çıkarmış da. Buradan çıktıysa.
Niye inmiyor?
Ah!
Bizi bekliyor ya.
<laughs> Herkes, herkes insin işte. Evet. Gülay geri gel bacım. Dostum kaldık mı dersin?
Kaldık ben.
<laughs> Lastikleri te düzlesin bak, orası tehlike enişte. Orası tehlike.
Allah'ım ya.
Çıktı çıktı. Tamam.
Ne sözden anlıyor.
Sapladı. <laughs>
Kendisi de inemez şimdi.
Altı değiyor.
Ay evin anahtarları da. Sen niye duruyorsun oğlum? Neresi ya?
Efe ne yapıyorsun oğlum? Lalalar mı derdin sen? Kendine bak bakalım.
Lala dedim ben, lala lala. Nasıl değilsin? Lala mı dersin?
Hadi bakalım.
Ha battı işte.
Heh, batırdık işte. <laughs> Evet.
Boşa dönüyor. Öne gelsin öne. Fena battı ya.
Yapma yapma.
Şurası biraz kuytuymuş. Babam aslında çiğnemiş ama gene de tam çiğnememiş. İnsanlık yol açmış babam buraya. Biz arabalık girdik yani.
Efe el sala.
Eşyaları almadan gidiyor.
İşte.
Ne
Şey oldu, çıkmaz burada.
Ne yapacağız?
Öne gelecek bence. Öne de mi gitmiyor ki?
Bilmiyorum.
Arabanın arkasında.
Tamam yapma.
Sen ne yapıyorsun ya? Ya bir çık.
Eniş, öyle de mi gelmiyor enişte şimdi?
İki tekerlek de boşa dönüyor zaten.
Oraya bir şey atsak.
Bence kürekle açsak.
Taş taş koysak aslında gider ya. Taşı tutsak.
Boş nerede bulacağım şimdi?
Taşı nereden bulam enişte?
Yetmeyecek. Burada kalacak ya.
Evet, beni dinlemiyorsunuz ki. Ben dedim yolda bırakalım diye.
Ya.
Aşağıya kaydı. Aşağıya kaymasaydı yine çıkardı da. Burası şuraya kayma dedim ben. Biliyorum ben burayı.
Arkası boşa dönüyor.
Burası tehlikeli bir yer çünkü.
Şurası değiyor şu an o yüzden.
Altı değdiği için aynı.
Evet.
Altında dağıtmasak bari arabanın.
O kadar da değildir canım. Kar yumuşak dağıtacak da bir şey olmaz.
Ya da şey yapacağız şuraya bir.
Ya şuraya bir kassak aslında.
Taş, taş maş koysak.
Taş mı? Etrafına bir bakar mısın?
Şuraya bir kassak çıkar.
Bakıyor musun?
Yok mu bu kürek?
Yok.
Olmaz ya.
İki senedir falan hayvanla gelinmeyince yok.
Ee, hiç otursak arkaya ağırlık olmaz mı?
Şuraya bir araba.
Dostum yakamadın mı sobayı daha? Bir saat araba uğraşıyoruz biz.
Yanmadı.
Sen daha gelin sizin daha baba
Bile bile lades dediniz ya.
Ha?
Bile bile lades dediniz.
Gücün telefonunu versene.
Aa burası soğuk. Tülay, niçin yakmadın sobayı?
Yanmıyor kanki.
Becerememiş bu.
Yakmaya çalışıyorum da yanmıyor.
Soğuk.
İçerisi daha sıcak.
İçerisi sıcak değil, dışarısı daha sıcak bence.
Aynen dışarısı daha sıcak. Ev soğuk şey olmadı.
Yapamadınız mı?
Yanıyor yanıyor.
Tamam.
Hiç ışık yok.
Var kanki.
Kolonya döküven ya.
İşte. Sakin ol yanıyor.
Bu şeye giderken şöyle fırlatıveriyordu. <laughs> Alın lan atlarınızı.
Ne zaman gidiyorsun? Ben bir gün bir şey yaparız.
Ay Allah düştü mü?
Atma.
Arabayı çıkarttık Allah'a şükür.
Vallahi helal olsun.
Vallahi helal olsun be.
Çıkartlar mı?
Başarıyı.
Yok canım, duruyor.
Son gücüyle.
Gel şu tarafa.
Isının. Aynen ısının dışarıdan gelenler.
Aa, ne çok ısındık.
Sıra sizde hadi.
Sıra sizde.
Biraz ısındık.
Efe iyi misin? Sırayla.
Enişte çabuk gel, kapıyı örtüyoruz.
Araba biz dışarıda üşüdük herhalde.
Başka bir dert değil o. Duman çıkıyor lan ayaklarından.
Esnaftan.
Ayaktan değil. Şu kıyafetten çıkıyor. Islak ya.
Pantolon da mı ıslandı?
Yo.
Pantolonu da ıslanmış.
Yok yok ıslak ıslak değil.
Aşkım ters giydin. Nasıl giydin çorabı?
Ne?
Ya enişte bir çorap giymesini bilmiyor.
Vallahi bilmiyorum.
Çoraplar da yırtılmış ha.
Bir şey versene bana.
Olsun iyi oluyor. Yayla çocuğu.
Vereyim. Peçete mi?
Sonra telefonu bir bebe. Arkanda.
Hani?
İşte işte.
Efe keyifzadeler iyi mi?
En iyi ki Efe şimdi.
Acıktınız mı ya?
Fındık kıran ben.
Hani yatağında. Yatağında mı?
Ne?
Anam garip.
Yiyeyim mi? Ne mi yiyeceğim? Yiyemezsin sen. Son yok.
Kim çıkardı şapkasını?
Benim sesim kamerada bir tuhaf çıkıyor.
İşte işte.
Neden acaba?
Kimse beğenmiyor kamera dışı.
Herkesin böyle çıkıyor. Kendi sesini, kendi sesini beğenmiyorsun ki.
Nereye dökeceğiz elimiz?
Benimki de öyle çıkıyor.
Ben şey götüreyim. Başka. Ben bu sefer götüremedim.
Ben geliyorum, dur sen bırak. Ekmeğini bir vereyim, vereyim. Al ekmeği burada. Hı?
Odun getirebilir misiniz?
Evet. Bir de küçük yazan yok mu?
Ağıldan aldı.
Şimdi ağıl diyeceğim bakalım bize.
Ahıla gidin de.
Ağıldan alın ağıldan.
Onlar çalışsın bizi.
Bunlar mı misafir, biz mi misafir? Bunlar götürdü bizi mangala emme.
Ben.
Bunlar.
Bunların, bunların kabahati.
Bunlar davet, bunlar davet etti.
Bunların suçu yani.
Değil mi Efe?
Biz davet etmedik ki mangala.
Evet, ben de ondan diyorum.
Bunlar davet etti.
Katılıyorum sana aşkım.
Üzüme bakan üzüm iyice iyi gibiymiş.
Ha, üzüm.
Ay oturmadım.
Azıcık yiyin de ondan sonra uğrarız.
Ah.
Hani bir yiyeyim.
Hadi. Üşüyor üstü üstü. Bunlarla soğuk gelmesin. Hı. Teyzem bakar şuradan da petekler üşümesin.
Öyle çok bunaltıyorsun diye.
Yok yok atmıyor, arkadan soğuk geliyor.
O karıştıracak.
Hı hı. Nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor.
Vallahi evin içinde yakacaksınız gibi geliyor bana. <laughs> Ama size bir şey söyleyeyim mi? Oradaki töske yanar.
Odun.
Yanmaz ya.
Şu mu kenardaki mi?
Yanar, o töskeyi merdiven yapıp odaya giriliyor.
Ama bu burada ıslak ya. Bütün kış burada ya, içi ıslaktır yanmaz diye düşündüm.
Yanar. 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 Az ateşi yukarı çekin duvara diye oraya.
Şuraya mı?
Aynen. Tamam.
Nasıl çek?
Bizim elemanlar evi yakacaklar. <laughs>
Ya ne yapmışlar?
Töskenin tepesine yakmışlar ateşi. İki töskenin arasına, evin merdivenliğine. <laughs>
Havaya orada uğraşmasınlar, fırça yapmasınlar. <laughs> Üşümesinler şu.
Balkonda yaksınlar.
Dedim ama bakalım önce Efe'ye çekin dedim.
Mangal şey olsa balkonda kömür yaparlar.
Değil mi Efe? Bunlar çok komik la. Evi yakacaklar. Efe içine kadar girmişler. Merdivenliği yakıyorlar bizi.
Efe üşümesin diye yapıyorlar demek ki.
Al çekim yap biraz kendin. Çek. Evet. Artık kendini çekersin. Şöyle tut.
Büyük araba alınca yapalım ya. Arabanın arkasına
Mangal çekiyor.
mangal malzemelerini koyalım. Şeyleri de koyalım. Masa sandalye.
Bunlar eksik olmayacak.
Evet. Dün gece ben hepsini planladıydım kanki de.
Ee, sabahleyin unuttu.
Sabah uyku sersemini unutmuşum.
Şöyle öcük etiye git. Böğrüm yandı benim.
Biliyorsun kanka ama Efe gitti ama.
<laughs> Efe ya.
Panda gibisin Efe.
Tüt tüt.
Panda. Soyayım mı?
Geliyor. Geleyim mi?
Ormanda mahsur kaldık. Bir tane daha evine sığındık, hemen hikayeyi uyduralım. Kapıyı açıkmış. Allah'tan içeride ekmekle sucuk da varmış.
Ne hikmet nargile de var.
<laughs> Aynen nargile bile varmış.
Sanki her şey bizi hazır bekliyor.
Şeyleri mantıklı yapmışsınız. Kim uydurdu?
Artık bu son yerlemeler. Bence bu kömüre döndü.
Tabi tabi döndü o. Birazdan.
Ay çok acıktı karnım.
Ben şuraya geçeyim, gözüm önünde.
Bunları biraz daha açsak düşer mi ki?
Ama ben o tarafa geçeyim.
Orası belki düşebilir.
Veremiyorum. Bir tane daha.
Ver.
Ay şundan vereyim ya.
Aynen.
Bol sucuk ekmek.
Gülay.
Sucuk ekmek isteyen. Bir tanesi hazır. Buyurun.
Siz yeseydiniz.
Keşke hep beraber yesek ama olmuyor.
Biz burada şimdi yiyeceğiz.
Var.
Oo. Onun karnı çok aç olan birine vereyim.
Tamam ver.
Bir tane daha geldi.
Güzel değil, sen öncesini yiyin bence.
Kim?
Aa.
Yiyin yiyin, diğerleri de çıkıyor zaten.
Hadi hadi.
Yemiyor musun?
Valla kokusu gelince canı çeker.
Tülay yiyen yiyen zaten çabuk oluyor.
Gülay yemiyormuş birazdan yiyecek.
Niye?
Bilmiyorum. Gülay yiyecek mi, vereyim mi?
Ateş bitiyor.
Şunu da ona koysaydınız şimdi şey olur.
Şimdi yemiyorum diyor.
Niye hazır?
Ateş bitiyor ateş.
Ye ye.
Verdim valla. Yemiyormuş ya.
Hı.
O Denizli'deki arabaya bir bakalım.
Hı?
Denizli'deki araba.
Beğendin değil mi?
En son üç yüz yirmi beş dedi.
Buradan alabilirsiniz, içersiniz.
Konuştun mu?
Tamam, teşekkür ederim.
Hı.
üç yüz yirmi alırız ya.
Yok güzelce çek, Erdem bunlar da.
Çek. Dostum internet çekmiyor.
Giden zaman da gider. Bununla gidersin. <laughs>
Teşekkürler. İçeri başka götüreceğiz mi? Kızlar aldım ki. Yi yi bakma. <laughs>
Utanma utanma.
Tamam iyi sucuk ekmek. Meyve suyu da vereyim mi? Yanında iyi olur. Kuru kuru yeme.
Ağzında bayağı bol yatıyor. Sen kalmış gibi ağzına.
Al. Şimdiki arabayı deneyeceğiz.
Ne yapıyorsun sen buralarda? Böyle arabadan gelmiyor mu? Ben gibi böyle arabadan çıkacağım.
<laughs> Senin araba hiç kalmıyor.
Hiç kalıyor mu yollarda? Vallahi hiç kalmıyor.
Vallahi.
Drone'u yolla dedim ben, gördün mü?
He?
Drone'u gördün mü?
Yo.
Ha. Tam evin önüne geldi de sonra geri döndü ya.
Arabayı en son yukarı kaldırmış.
Hani nerede duranlar?
Götürdüm evde indirdi.
Ha. Bunu ne, odunu niye oraya koydun ya?
Belki tutar diye.
Arkadan çekilsin bu.
Dört çeker.
Bu teker çıkması lazım ama. Bu ön çok basmış ya.
Hı hı.
Oraya bir odun koyuverseydin üzerine basma.
Evet.
Arkalar boşa dönüyor. Tutmuyor. Tutsa
Yoğurt da iyi olmuş ha.
Hiç olmuyor.
Geri gel.
Az bir oynuyor.
Önce oluyor.
Ne?
Önce biraz
Dur dur.
Arkasından olmadı.
Neyse.
Az bir yukarı kır direksiyonu. Ha dur tamam. Bas bakalım bir.
Eniştemin vallahi çamur yiyeceğim.
Aşağı kır. Yok bırak.
Bir arabadan. Teyze olduğum için.
İleri gitmiyor mu?
Gitmiyor. Askıda kaldı araba.
Ya şu şey alt tarafı yer kötü yere tak gelmiş. Sen az bir gel ileri.
İleri gitse, ileri gitse daha iyi.
Hem dönmüş olur ha.
Tanıyor musun sen?
Tamam beni çiğnerler şimdi kaçar.
Ya.
Böyle den denemedi.
Oğlum nasıl öyle yandan olmaz ki?
Geri geri çeker. İşte bu kadar.
Aa.
Kopardı.
Koptu işte çıktıktan sonra.
Vallahi çıkarttıktan sonra koptu.
<laughs> Çıktıktan sonra koptu.
Hadi.
Halatı kırdık gene.
Ben olmasam çıkarım bir yakaya.
<laughs> Vallahi bravo enişte valla.
Bravo.
Sen olmasan bu iş olmayacaktı.
Çıktı ama halatla gitti.
Ay halat koptu.
Ama gene işe yarar.
Önemli değil. Şuradan bir daha ekleriz. Bir daha
Daha gelmiyor ki bu tarafa doğru.
Kurtardı mı?
Dur dur tamam.
Tamam.
Tamam tamam. On numara.
Hadi geçmiş olsun.
Enişte tebrik ederim. On numara yani. Sen olmasan bu iş olmayacak ya. Şu çapıyı alayım ben.
Olmuş mu dedim?
Herhalde.
Hadi geçmiş olsun. Yunus abi görüşürüz. Görüşürüz kardeşim.
Şunu. Yo yo. Geliyoruz. Evet, arabamızı çok şükür çıkarttık arkadaşlar. Ee, ekmek aralarımızı yedik, evi kilitledik. Gidiyoruz. Takip edin bizi. Yollarda kaybolursunuz. Oldu mu kapı? Gidiyor musun sen?
Gidiyorum ben de.
Hoşça kal. Hoşça kal. Bay bay aşkım. <laughs> Aslında yer bu teyzen aslında.
Kaçının.
Aşkım. Alıştıydık sana.
Hello.
Hadi görüşürüz bebeğim. Yine gel, tamam mı?
Hoşçakal.
Ölmedik mi gel gene.
Aynen. Arayı çok açma.
Siz gelin artık de. Biz gidiyoruz. Bu battaniyeyi alan biz gene de araba soğuk, arabada kalır.
Araba buz gibi şu an. Allah beni bırakıplar. Nasıl diyorsun
Hey,
Gide.
ya?
niye sardın gene? Niye sardın bu oğlanı gene?
Gideceğini biliyor vallahi billahi.
Gene niye sardın gene? Git gel.
Dur gösteri kapandı.
Paşamı.
Ah.
Hadi.
Ver paşamı.
Oo.
Teyzem niye gidiyoruz gene lan?
Ey! Geliyor.
Hiç, hiç durmuyorlar bir dakika.
Efe'yi yolluyoruz şu an.
Nine hadi gidiyoruz biz, hoşça kal.
Gene geleceğim dedi. Hadi görüşürüz dedi.
Öyle miydi?
<laughs> Aynen. Hasan, ay Tülay şapkası düşecek şimdi.
Düşmez. Hadi el sallanır göre tabii ellerim ortaya çıkarsa.
Git çıkart değil.
Hadi kal.
Yap.
Ee, sırtık yapma la gel. Hadi hoşça kalın.
Hadi hoşçakalın.
Öptüm seni.
Telefonumu aldım.
Aldım.
Ben aldım mı sonra? Ben aldım.
Hadi uğurlar olsun.
Hadi hoşçakalın.
Toruna selam söyle.
Ninemi sonra Allah'a da selam söyle.
Aleyküm selam diyoruz.
Nurgül.
Telefonumu da aldın mı?
Gidiyoruz biz.
Öptüm. Hoşça kal. Üşür üşür bindi hadi.
Ama biz.
Üşümez ya, soğuk yok be.
Be, soğuk yok ama.
Olmaz mı? Mercan tasmayı çekemiyor ha.
Ne? Tasması ne kopuyor hani boyundan da yok.
Barış gelecek mi üstüne?
<laughs> Biraz ağır gibi geldi ya, değil mi? Ağır. Haydi hoşça kalın. Haydi görüşürüz. Evet arkadaşlar, güzel bir günün ardından ertesi güne uyandık.
İnekleri öne sağ.
Bugün de herkes gitti. Sabah elektrikler yoktu. Daha inekleri falan salmadık. Saat onu geçti değil mi? Ben bakmadım saate. Bak bakalım saat kaç? On buçuk. On buçuk.
On buçuğa gelmiş ki.
Evet, tekrardan görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.